Yani Fenerbahçe çok zorluklar yaşayacaktır bu maçta. Yani tamam kadro kalitesi insanlar diyecek ya kardeşim ilk maç bir sıfır yendi Beşiktaş. Şu anda bakıyorsun derbilerin şu an en çok kazanan takımı, en çok puan tak- toplayan takımların başında Beşiktaş takımı.
İlk beş sıranın kendi arasındaki puan tablosunda lider Beşiktaş.
Lider. E demek ki bu tür maçlarda iyi oynayan bir takım. İyi motive konsantre olan, hırslı, isteyen.
Ama Okan, Beşiktaş o ağırlığını koyamıyor ama maçlara bak.
Bunları da iyi hazırlıyor hoca. İyi hazırlıyor. İyi hazırlıyor.
Enteresan bir şey ya.
Beşiktaş'ın en büyük sıkıntılarından bir tanesi hocam istikrar yok. Hep söylerim yani mesela istikrarlı bir oyun yok Beşiktaş'ta. Yani oyuncular bakıyorsun Kayseri maçı, Adana Demir maçı veyahut da farklı bir maçta farklı bir motive oluyor ama bu tür maçlara Bodo, Frankfurt birçok örnek verdik bunları zaten daha öncelerde söyledik. İşte burada Galat Fenerbahçe'nin ne yapmak istediği, ne yapacak? Nasıl oynayacak? Ben mesela şu anda Fenerbahçe ön alan baskısıyla oynarsa çok büyük problem yaşar. Fenerbahçe'de bekleyerek oynarsa git geldi bir maç olabilir diye düşünüyorum. Ama bol gollü, tempolu, yani pozisyonlu bir maç olacak. Golleri tabii ki de değerlendirirlerse bol gol olur ama çok pozisyonlu maç olacak.
Peki.